Öyle hemen vize veremiyoruz ki beyefendi. Temin etmeniz gereken evraklar var. Dilerseniz onların bir listesini hazırlayın. Onlarla birlikte gelirseniz vize işlemlerini başlatırız.
Yok ya, hazırlamak gerekmez. Sen söyleyin, ben aklımda tutarım onların hepsini.
Öncelikle altı adet, son altı adet çekilmiş renkli vesikalık fotoğraf.
Evet.
Arka fonu beyaz olmalı.
Tamam.
Okunaklı ve eksiksiz doldurulmuş imzalı başvuru formu. Seyahat sağlık sigortası, ikamet tezkeresi ve fotokopisi. Geçerli uçak tren bileti ya da bilet rezervasyonu, her gece için onaylanmış otel rezervasyonu. Öğrenci ise öğrenci, öğrenci, öğrenci. Eğer araştırma amaçlı gidecekseniz de akreditasyonu olan araştırma enstitüsünün kabul yazısı gerekmektedir. Ayrıca pasaportunuzun en az altı ay daha geçerli olması gerektiğine ve müracaat esnasında pasaportunuzun on yıldan daha eski olmamasına dikkat etmelisiniz. Yanlış veya eksik bilgi...
Bıçaklasana beni.
Efendim, anlayamadım.
Benim, beni bıçaklar mısınız? Bir, bir yar beni ya. Şuramdan göbeğimin üstünden sok bıçağını. Bu gırtlağıma kadar sok o bıçağın ucunu böyle emeğim acık ya. Bu neymiş arkadaş? Yemin ediyorum bu kadar işkence görmedim ya. Ben bu kadar büyük bir işkence hayatımda görmedim ya. İçim geçti, öldüm ya. Şuracığa can verdim ben. Nasıl insansın sen be? Ağzım dilim kurudu be. Bir su ikram ettiğinde yok. Bır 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 konuştun da konuştun ya. Ay kafam dönüyor, tansiyonum çıktı be. Gideceğim alt tarafı. Kırklareli'nden bir arkadaşımı alacağım geleceğim. Bu ne oldu bu kadar ya?
Kırklareli mi? İyi de beyefendi, Kırklareli'ne gitmek için vize veremeyiz ki.
Ya bırak, senin vizeni kim alır bu saatten sonra ya? Versen de almam o vizeyi. Hiçbir şey hatırlamıyorum ki ben zaten. Söyledin, hiçbir şey aklımda kalmamış. Dört tane fotoğraf istedim. Bir o var, başka da bir şey yok. Gerisini takip edemedim.
Dört değil altı.
Aa buyur.
Kırklareli vizesi mi?
He. Ya bir de diyorum ki elini atmışken acaba bir de pasaport mu çıkarsan? Böyle güzel bir pasaport yap, böyle ince ince çalış ki belli olmasın. Sahte olduğu anlaşılırsa biterim ben biliyorsun. Ben bitmekte kalmam, seni de bitiririm biliyorsun.
Ya bir git, deli midir nedir ya? Gelmiş bana burada Kırklareli vizesi diyor hasta herif. Ben burada acılar içinde hatunun yolunu gözlüyorum. Çıkışta o eli boş görürüm de gider ben yapışırım. Bir daha bırakmam diye sen gelmiş bana burada Kırklareli vizesi diye saçma sapan konuşuyorsun ya.
Çok mu sert vurdum? Çok mu büyük vurdum? Yerlere düştün. Şişirdin beni burada. Şişirdin, ne yapacağımı bilemedim ya. Elim kolum titredi. Seyirdim resmen ya. Yatma yerlerde, yatma Kaan, yatma. Taş çeker, beton çeker hep. Senin yüzünden, senin yüzünden. İnsanlar da geliyor ya. Efendim şimdi e, benim durumum şöyle ki, ben benim Kırklareli'ne gitmem lazım acilen. Ama öyle böyle vizeyle, pasaportla, tesisatçıyla falan uğraşacak durumum yok benim. E, tesisatçı mı dedim arada? Ha işte e, ben, sizi önerdiler bana. Dediler ki onlar dediler son derece pislik, lanet, aşağılık, böyle ne olduğu belli olmayan korkunç korkunç adamlardır dediler. Onlar size yardımcı olurlar dediler. Ben de kalktım size geldim.
Kırklareli'ne kaçmak istiyorsun yani.
Aa süper ya, kafalar da kalınmış bayağı. Hiç söylediğim hiçbir şey dinlememişiz de belli ki. Ya bu tip adamlar böyle oluyor değil mi? Bu şekilde oluyor bu tip insanlar. Çok iyiymiş ya. Evet efendim, nasıl? Baştan mı alayım, öyle mi şey yapalım?
Daha evvel Almanya'ya, Fransa'ya, hatta Amerika'ya bile bizim kaçak yolladığımız oldu.
İnşallah ya.
Ama Kırklareli teklifini ilk defa alıyoruz.
Aa ne güzel.
Bizim için fark etmez.
Hallederiz, çözeriz işini. Yeter ki sen paradan haber ver.
Paradan ne haber vereyim? Para iyi, paradan ne olacak para? Para kolay ya, hallederiz parayı. Parayla ilgili hiçbir sıkıntı olmasın. Bu gece çıkabiliyoruz mu yola?
İskender, biraz daha fasulye koysana. İskender, fasulye kaldıysa biraz daha alabilir miyim?
Tabii tabii fasulye var da. Ya Metin bir şey soracağım. Aklıma takıldı da. Şimdi sen ülkeyi sattın.
Evet.
Parasını da Mecnun'a verdin.
Hı hı.
O da o parayla Kırklareli'ne kaçak girecek. Doğru mu?
Aynen öyle.
İşte orada benim balata yanıyor biraz ya. Yani Kırklareli'ne gitmesi gerekti bizim oğlanın. Neden bilmiyorum. Orası tamam. Yani onda ayrıca bir şey yapmak lazım da. Fakat Kırklareli'ne neden kaçak girmeye çalışıyor Mecnun, onu şey yapamıyorum.
İskender, fasulye.
Yani fasulye evet. İyi mi böyle?
İyi, iyi. Ha, tamam tamam yeter.
Bu ne zaman kalkacak acaba usta ya?
Dolunca kalkar.
Dolunca mı kalkar? Ha, dolmuş gibi yani.
Başka gelecekler var, onları bekliyoruz.
Ha iyiymiş ya. Bu herkes Kırklareli'ne mi gidiyor?
Çok soru soruyorsun.
Çok mu soru soruyor?
Sormayı bırak da hadi geç içeri.
Ne yapıyorsun? Ya fark ettim onu. Soru sormasına hiç hoşlanmıyorsun da bir şey soracağım. Son bir soru daha soracaktım ya. E, kaç, ne kadar sürer acaba?
Üç gün sürer.
Üç mü gün? Gel dayı gel. Sen ne tarafa? Ay! Vallahi düşüyorduk ya. Siz de mi Kırklareli'ne gidiyorsunuz? Bir koltuk moltuk yok muydu burada?
İnin bakalım, geldik.
Ay! Hiçbir şey görmüyorum ki ben. Hiçbir şey görmüyorum. Toptan kör mü olduk ya? Bir tutun el verin. Karanlıkta zifiri karanlıkta geçirmiş beni. Ay Allah kahretmesin ya. Uu, her yerim tutulmuş. Ay anam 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 hareket edemiyorum. Vay anasını. Kırklareli'ne geldik demek ha. Kırklareli bura mı oluyor şimdi? Vay anasını ya. Gördün mü?
Lan Almanya dedikleri yer bura mıymış lan? Kele geldik galiba.
Amerika bura mıymış ya? Gideyim de kendime bir pompacılık işi bulayım benzinlikte.
Ee, hani gezegen? Kızıl gezegen dedikleri yer burası mı? Arkadaşlar hadi eyvallah.
Bu ne biçim Kırklareli'ymiş ya? Böyle Kırklareli mi olur? Aynı bizim oralar. Yemin her şey aynı. Toprağı bile aynı ya. Duvarının yazısı aynı ya. Sen inanmıyorsun ama yoldan geçen herkes şahit aşkıma. Ben mi yazmıştım onu acaba? Ben bile yazmış oldum. Ben geldim mi daha önce Kırklareli'ne? Bir tuhaf ya. Değişik de bir memleket gibi. Beni mi takip etmiş bu pis? Allah'ın pisi beni takip etmiş. Adam toplamış yanına.
Mecnun abi dur kaçma.
Kaçmak diye bir şey yok. Ben vurmadım kafana. Odun düştü. Odun attılar yukarıdan. Ben vurmadım. İsmail abi.
Hop! Mecnun! Neredesin oğlum sen kaç gündür? Yoksun ortalıkta.
Abi üç gündür Kırklareli'ne gitmeye çalışıyorum ya. Kamyon kasalarında çürüdüm ya. Çürüdüm, açlıktan öldüm yemin ediyorum. Yanındaki adamın ayakkabısını yemişim. Kokusu hala ağzımın içinde. Branda yedim, branda. Kamyonun brandasını yedim. Yanımda var biraz, vereyim mi acık?
Hala veren mi diyor, kırk liraya diyor ya. Ya sen ne kadar coğrafya bilmez, ne kadar haritadan anlamaz, ne kadar sorumsuz bir adam olduğunun farkında mısın acaba?
İçin.
İskender abi öldü meraktan.
Nasıl?
İskender abi diyorum, öldü adam, öldü.
Öldüm babam.
Ha yok yok. Ya kimsenin öldüğü yok mu oğlum? Sen ne acayip bir adam oldun böyle, ne çeşit bir varlık oldun. Bazı şeyleri sana öğretmek lazım Mecnun.
Yoğun bakımda mıymış kendisi?
Hala yoğun bakımda mı diyor ya?
Babacığım.
Oo. Hoş geldiniz küçük bey, sefalar getirdiniz. Ne yaptınız, nerelerdeydiniz siz?
Ee, hayatı öğrenme ve aydınlanma üzerine bir yolculuğa çıkmıştım da.
Öyle mi? Ne yaptınız, bir şey öğrenebildiniz mi? Nasıl geçti?
Öğrenmez olur muyum babacığım tabii. Efendim, Kırklareli altı bin beş yüz elli kilometre yüz ölçümüyle sekiz ilçe, on sekiz belde ve yüz yetmiş üç köyüyle ülkemizin güzide şehirlerinden biridir efendim kendisi.
Oo.
Şehir, ilçelerinden birinin adının vize olması itibariyle e, Kırklareli'ne vize almam da benim insanın yüzünde böyle hoş bir tebessüme yol açmıyor mu sahiden?
E biraz tabii.
Ben de o tebessüm oluşmadı.
Sen müsaade et de ben şey yapayım, konuşayım.
Aa.
Gerçekten de enteresan. Bende bir tebessüm şey yaptı o, e, oluşturdu.
Ha.
Başka neler öğrendiniz küçük bey?
Ee, babacığım, Kırklareli sonuçta e, babacığım üç günlük sefaletten sonra öğrendim ki Kırklareli insanın içindeymiş.
Oo.
İnsan yaşadığı yeri, o no- noktayı isterse Kırklareli'ne çevirebilir. Ve orası elimizdekilerin değerini bilelim yani. O açıdan rahat olabiliriz.
Bence çok çok önemli bir deneyim. Değil mi Metin'ciğim?
Kesinlikle öyle. İnsanın içine ağlamak geliyor böyle bir his olarak.
Ay. Gel biraz da yukarıda ben sana bir iki bir şey öğreteyim. Bir şeyler de ben öğreteyim sana diye düşünüyorum Mecnun Bey.
Babacığım ama son zamanlarda biraz kilo verdiniz. Pantolonunuz düşmesin biraz. On...
Yukarı yukarı.